Herkese merhaba, ben Beyzi. Bugün size ODTÜ Mimarlık Fakültesi turu yapacağım. Endüstriyel tasarım öğrencilerine özel olacak. O yüzden her yeri değil ama genellikle endüstriyel tasarım öğrencilerinin kullandığı yerleri göstereceğim. Burası o meşhur mimarlığın girişi. Hiçbir yerde bu arada mimarlık yazmıyor. <laughs> O yüzden genellikle burayı ya bu girişinden tanıyorsunuz ya da ileride renkli çubuklar var. Öncelikle sizi balıklarımız karşılıyor. <laughs> Sola dönünce mimarlık amfisi bulunuyor. Arada sırada ders işliyoruz. Farklı bir havası oluyor. Aynı zamanda orada etkinlikler, festivaller, tiyatro da yapılıyor. Fakülte ilk girince fakültenin simgelerinden biri çıkıyor karşımıza. Genellikle herkes burada fotoğraf çekiniyor. <laughs> Göbek taşına devam edelim. Sadece endüstriyel tasarım öğrencileri değil, aynı zamanda çevre şehircilik, mimarlık öğrencileri de burada jüriler yapıyor. Burası bizim dördüncü sınıf stüdyomuz. Burası da göbek taşı. Buralara çıkmak serbest ama buraya oturamazsınız ya da <laughs> çıkamazsınız. Aynı zamanda yukarıda böyle bir ser var. Bunu sanırım bir mezun öğrenci yapmış. Burası da geçen çekimi yaptığımız stüdyo. Hala ne stüdyosu bilmiyoruz ama. <laughs> Mimarlık Fakültesine ana girişten girince koridorun sonunda endüstriyel tasarım stüdyoları var. Sadece dördüncü sınıf stüdyosu orada. Direkt karşıdaki stüdyo üçüncü sınıf stüdyosu olarak geçiyor. Şu an burada yaz olduğu için staj yapıyorlar. Bir bilgisayar stajı var, bir de atölye stajı var. Ama de, önceki videoda dediğimiz gibi hani bütün stüdyoları her sınıf kullanabiliyor <laughs> rahatça. Aynı zamanda sağ ve solunda da bu tarafta birinci sınıf. Genellikle birinci sınıfta hep bu stüdyoya geliyorduk. Ama şu an kapalı. İçeride bizim alt dönemlerin projelerini koymuşlar. Bu tarafta da ikinci sınıf stüdyosu var. Normalde pandemiye denk geldiği için biz bu sınıfı çok kullanamadık. Ama e, çalışmak için boş olduğu zaman kullanıyorduk. Kenarda dolaplar var. Buralara eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Ya da ödevlerinizi falan. Ama kilitlenmiyor diye biliyorum. Burada hatta kameramızın dolabı var. <laughs> Bunlar birinci sınıf ödevleri falan. Buradaki kapıdan çıkınca da atölyenin bulunduğu binaya gidebiliyoruz. Ama şu an ya, yaz stajı yaptıkları <laughs> için çok kalabalık ve ders işliyorlar. O yüzden ona e, kışın çektiğim bir videoyu koyacağım. Burası atölyenin sağ kısmı. <laughs> Straform falandır o şeyleri kesmek için. Buraları kullanıyoruz. Ayrıca şeyleri, projeleri koyuyoruz bazen. Burası da ana alan. Atölyemiz. Bu kenarlarda her malzemeye özel workshoplar var. Yani onlara uygun araçlar var. Bu ortadakiler üç D printerlar.
Mesela
Normalde birinci sınıfta bunları kullanacaktık ama pandemi oldu. İşte tahtadır. Şu en sonda seramik atölyesi var. Ee, sadece seramik dersi alanlar kullanabiliyor. Orayı da almak isterdim ama. Bu kenarda da hocaların odaları var zaten.
oraları çekmeyelim.
Şimdi <laughs>
<laughs>
Normalde burası bu kadar, normalde giremeyiz buraya aslında.
Yoğun oluyor.
Yoğun oluyor. Zaten bu aletleri kullanmak için izin almamız gerekiyor.
Dönem daha Evet. Dönem başlayalı bir hafta olduğu için.
Bu arada bir bahçemiz var. Ee, öğle aralarını ya da boş zamanlarımızı burada geçiyoruz genellikle. Ee, burada kubbe altı var. Bazen bu buralara poster yapıştırıyorlar. Sergiler e, yapılıyor. Ee, aynı zamanda bazen jürilerimizi de yapıyoruz. Online olana <laughs> kadar burada yapıyorduk. Kubbe altından devam edince bölümümüzün bir kırtasiyesi bulunmakta. Mücahit abi. Merhaba Mücahit abi. Ee, Ben eğitim süresi boyunca seni tanıdığım kadarıyla ve buranın demirbaşlarındansın.
Teşekkür ederim. Ben e, bin dokuz yüz doksan sekizde Haziran ayında buraya başladım. E, doksan sekiz öncesi e, Tunalı Hilmi Caddesi'nde, seksen beşte Kızılay'da kurduğum firmamın devamı Tunalı Hilmi'deydi. doksan sekize kadar da Tunalı Hilmi Caddesi'nde kırtasiye kopyalama işi yaptım. doksan sekizden itibaren de ODTÜ e, Mimarlık Fakültesi'nin bu kısmını işletiyorum. E, kitap, kırtasiye. Esas e, bin dokuz yüz yetmiş sekiz ODTÜ girişliyim, onu da belirteyim. doksan sekizden bu tarafa işte yirmi üç buçuk sene geçti tahminimce. Burada yani verilen görev neyse onu en, en iyi şekilde yapmaya çalışıp işte öğrenci diyaloğunu güzel tutmaya çalışıp e, esas amacın e, satışı olmadan insanlarla ilişkiyi devam ettirebilmenin e, gücünü göstermeye çalışan birisiyim diyebilirim kendim için. ODTÜ Mimarlık Fakültesi ve ODTÜ genelinin ben çok öyle incelenecek, araştırılacak bir yer olmadığını e, çoğuna söylüyorum aslında. E, Türkiye'de yani zaten sayılı üniversitelerde, yani Mimarlık Fakültesi bina olarak zaten e, Türkiye genelindeki üniversite fakülteleri incelediğinizde yani rahmetli Behruz Çinici'nin yaptığı en güzel mekanlardan birisi. Yani ben her sene burada yaşamımı geçer mi, geçirmeyi tercih ederim. Bana sorsalar, sorsalar yani sürekli burada yaşamayı ister misin diye. Satış önemli değil ama bu mekanda sürekli yaşamayı tercih ederim. Yani gelenler için kesinlikle söylediğim şey şu, yani burası öyle araştırılacak, irdelenecek bir, yani kafalarında hangi soru işaretleri varsa aslında onları atlayıp gelebilecekleri bir yer. Çünkü diyorum ya, ya bu binanın içerisinde, ya eski mezunların bir tabiri var. Şu fakültenin duvarların içerisinde olmak bile yeterli derler. Ya buranın gerçekten ODTÜ ruhu dedikleri şeyi, yani Mimarlık Fakültesi o ruhu yaşatan bir yer. E, ister istemez eğitimin zaten kalitesini hiçbir zaman tartışmam. Burası veriyor, alıcı olan öğrenciye kalıyor. Öğrenci alıcıysa zaten alıp gidiyor. Fakat yine de buradaki bu karmaşa içerisinde yaşam onlara ayrı bir güç veriyor, veriyor diye söyleyebilirim. Aslında benim e, öğrencilere buradaki eğitim sürecinde verdiğim sinyal de şu: e, bitirdiğin zaman en azından dışarıya çıktığın zaman parmağını kaldıracak aşamada olmalısın. Yani o da ne demek? Ben birey olarak varım Beni görebilin diyebileceğiniz hale gelmeniz gerekiyor. Çünkü o artık büyük bir yarışma haline girdi Türkiye. Mezun ne kadar çok var biliyor herkes.
Evet. Evet.
Bizdeki üç bölümde aslında çok mezunu var.
Hı hı.
Fakat dışarı çıkıldığı zaman tabii orada kendinizi göstereceğiniz, kendinizi ifade edeceğiniz bir yapıyı kendi kendinize vermeniz gerekiyor.
Artıyor gittikçe de.
Yoksa bir sürü mimar var, bir sürü tasarımcı var, bir sürü şehirci var. Bunlar içerisinde giden, gittiğiniz yerdeki insanlar da sizi seçebilmesi için siz de bazı özellikleri görmesi gerekiyor. Aslında önemli olan birey olarak kendinizsiniz. Ya buralar araç, amaç ne? Amaç çok kaliteli bir insan yetiştirmek. Burası onu çıkartıyor. Gelecek arkadaşlara kesinlikle öneriyorum. <laughs>
Buraya ziyareti olsun, okumaya olsun geldiğinizde Mücahit abi merhaba demeden asla geçmeyin.
Aslında merhaba diyeyim ve devamlı e, duygusal yaklaşalım. E, paraları bıraksınlar bana.
Evet evet.
<laughs> Konuşmaya da gelsinler, dertleşiriz, hayatı paylaşırız. Mücahit abiye de teşekkür ederiz yazısı vardır çoğu tezde. Çünkü hayatı paylaştık onlarla da. Master, doktora düşünenler için aslında yine bizim okulun eğitimi de yine fark yaratan yerlerden birisi. Ben size bana zaman verdiniz, konuştuk. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Burada yine aşağıda koca bir boş alanımız var. Genellikle burada da yine sergiler oluyor. Ödev sergileri olsun, başka konuda sergiler de oluyor. Ee, bu yine büyük ihtimal tanıtım için de özellikle öğrenciler projelerini koymuşlar. Bu tarafta da bölümümüzün fotokopicisi var. Genellikle buradan çıkarıyoruz. Burası da kantinimiz. Aslında sandalyeleri bir tasarım bölümüne göre çok rahatsız ama <laughs> kantinin ortasından geçince de bilgisayar laboratuvarı ve arşive ulaşılıyor. Nasıl? Arşiv kısmı, dokümantasyon. Buraya normalde girebiliyorsunuz. Buradan geçince de bilgisayar odası. Buradan kantinden gelince de yine bir boşluk alan var. Genellikle burada yine mimarlar projelerini sergiliyor. Ve burada kocaman bir han kapımız var. Burası da fakültemizin simgelerinden. Burada da mezun ağacı var. Mezun olanların ismi metal parçalara yazılıp ağaçlara takılıyor. Ama sanırım bu hala devam etmiyor. Mimarlık stüdyolarından birinin kapısı açıkmış. Hadi oraya da bakalım. Aa, burası mimarlık değil gibi geldi ama. <laughs> Çevre şehir de olabilir. Bilmiyorum, onların üst katı da varmış böyle. Bizim böyle üst katımız yok. <laughs> Hadi buradan yukarı çıkalım. Burası da kantinin bahçesi. Bu yukarılarda ve aşağılarda hep stüdyolar var. Farklı dönemlerin ve farklı bölümlerin stüdyoları var. Buralarda da hocaların ofisleri var genel olarak. Tüm bölümlerin ofisi. Burası da orta bahçe. Buraya da giremiyorsunuz. <laughs> Burası da dekanlık. Ee, arada şurada sergi yapılıyor. Burada da o, bizim Mimarlık Fakültesinin maketi var. Fakülte turumuzun sonuna geldik. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere.